Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tarla farmı yapacağız bugün sizlerle. Tabi bunu game mode'da yapacağım. Hayatta kalmada yapmayacağım. Burada tarlamız var ama daha iyi bir tarla yapacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi alacağız. Malzemelerimiz yapışkan piston, redstone ve şuradan bir tane blok alacağız. Kırık taş aldım ben. İstediğinizi alabilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Genişliği 10 olacak. Şuralarını şöyle 3 tane blok koyuyoruz. Sonra şurayı kırıyoruz. Bir tane daha kırıyoruz. 2 blok aşağıya kazıyoruz arkadaşlar. Ve kapat. Sonra burayı kırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya redstone'larımızı diziyoruz. <clears throat> Redstone blok, redstone tozunu diziyoruz. <clears throat> Arkadaşlar sonra buradan şöyle, sonra şöyle şöyle koyuyoruz redstone'larımızı. Arkadaşlar buraya pistonlarımızı diziyoruz. Yapışkan pistonları. Sonra buranın üstüne de kırık taş bloklarımızı koyuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar sistemimizin çalışıp çalışmayacağını göreceğiz. İlk önce şalterimizi alıp koyuyoruz. Ve çalıştı. Şimdi buraya çalıştıracağız. Buraya su dolduracağız arkadaşlar. Sonra 7 bloktu. 1, 2, 4, 5, 6. Su bir blok öteden geldiği için 6 yapacağız. 1, 4, 5, 6. Evet. Biraz kısa ama iyi yani. Sonra şuraya şöyle iki tane kıracağız. Arkadaşlar buraya suyla bir işimiz kalmadı. Bununla da işimiz kalmadı. Şimdi üstümüze sandık alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir de huni.
Evet. Şöyle blokları koyuyoruz. Sonra buraları kırıyoruz. Ama şuraya da düzelteceğiz. Çünkü kuma koyulmuyor. Tarla. Evet. Şimdi hunimizi şöyle tamam. Sonra kırık taşlarımızı diziyoruz etrafına. Evet. Şöyle. Şöyle bir alan oluşuyor. Şimdi şurayı kapatınca su böyle buradan akıyor. Ve buraya tarladaki ektiğiniz şeyler düşüyor. Şimdi tarlaya bir şeyler ekelim. Ne ekelim? Patates ekelim. Ya da havuç. Şuradan çapa. Arkadaşlar tarla böyle ıslanması için böyle de yapabilirsiniz. Buraya havuçlarımızı ekiyoruz. Arkadaşlar bir şey yapmayı unuttuk. Bunları kırıyoruz.
Sonra şuradan bir tane blok alacağız. Evet. Sonra bir tane kırık taş merdiven. Sonra kırık taş. Bir de ne alıyorduk? Bu kadar. Su almadık. Sonra şuraları kırıyoruz. Buraya su koyuyoruz. Neyse bizim şurada suyumuz var. Kapatalım. Tamam. Buraları dolduruyoruz. Evet, koyuyoruz. Böyle daha rahat olur. Tamam. Arkadaşlar sesler gelirse özür dilerim. İnşaat vardı. Neyse tamam. Hallettik. Tamam. Su gitti. Arkadaşlar şuradan şuraya su koyacağız. Tamam. Şurayı da kırıyoruz. Şuraya.
Sonra buraları kapat. Tarlaya ekeceğiz. Ne oldu? Bir tarlayı diziyoruz. Tabi arkadaşlar siz daha geniş yapabilirsiniz ama yani şöyle eni ne istediğiniz kadar geniş yapabilirsiniz ama şey yani adı neydi? Arkadaşlar boyunu 6 blok yapacaksınız. Yoksa buraya toplanmazlar. Şöyle bir sabah yapayım. Neyse şuradan ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar ben burada kemik tozuyla büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar büyüttüm. Şimdi çalıştıracağız farmımızı. Bunu indirdiğimiz zaman buradan su geliyor ve havuçlarımız şöyle hunilerimize doluyor. Kapatayım. Sonra da buradan sandığımıza geliyor. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video gelmesi için aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.